Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Çok şükür bugünlerimize. Arkadaşlar kuşlarıma bıldırcın yumurtası vereceğim. Vermeden önce dedim bunu da bir part video olarak çekelim. Hobidaşlarımız, küçük kardeşlerimiz, büyük abilerimiz bunu bizden görsün. Ben elimden geldiğince arkadaşlar mutlaka kuşlarıma haftada bir gün haşlanmış yumurta veriyorum. Yani yumurtayı hiçbir şeye katmadan. Olduğu gibi haşlıyorum. Kabuğunu soyuyorum. Kabuklarını da atmıyorum. Yine değerlendiriyorum. Onunla ilgili videomuz olacak. Haşlanmış yumurtayı mesela bir yumurtayı dörde bölüp 4 katlı kafesime çok rahat sunabiliyorum. Elimden geldiğince bütçemiz el verdiğin sürede de gidip de eğer ki bıldırcın yumurtası bulursak, yani bütçeyle tabii ki alakalı. Yani bir paket olmuş 5 lira. İçinde 12 tane var. Bıldırcın yumurtası da bulduğum zaman arkadaşlar haftada bir günde bıldırcın yumurtası vermeye çalışıyorum. Tabii ki bıldırcın yumurtası da çok faydalı arkadaşlar. Çünkü bıldırcın yumurtası omega 3 yönünden tavuk yumurtasından daha zengin. Yani her zaman onun iki katı hatta. Daha zengin omega 3 yönünden, B vitamini yönünden tavuk yumurtasından tabii ki daha değerli. Bulabildiğim zaman, bütçem el verdiği zaman mutlaka kuşlarıma haftada bir gün vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu bir yumurta benim bir kattaki kafesteki kuşlarımın işini çok rahatlıkla görüyor. Sadece yapmam gereken, siz de öyle yapın. Haşlayın, kabuklarını soyun, ikiye kırıp mamalının içine atın. Bırakın kuşlar geri kalanını onlar halletsin. Gagalayıp gagalayıp yiyorlar zaten akşama kadar. 24 saat içinde bitirirler. Bitirmedikleri zaman da 24 saatin sonucunda kalan küçük bir parça olmuşsa da alın atın. Ertesi güne kalmasın. Çünkü yumurta çabuk bozuluyor biliyorsunuz. Ben de öyle yapıyorum. Kesinlikle haşlanmış yumurtaya bir şey katmıyorum. Haşlıyorum, soyuyorum, ikiye kırıp önlerine koyuyorum. Ben de dedim hazır kuşlarıma bıldırcın yumurtası vereceğim. Hepsi dışarıdayken hazır dedim rahat rahat vereyim. Hem bunu da dedik çekelim bir part video olarak. YouTube kanalımızda hanı olarak da kalsın. Hem de küçük kardeşlerimiz, abilerimiz nasıl sunduğumuzu da görsün. Bıldırcın yumurtası yine söylüyorum arkadaşlar. Omega 3 yönünden çok çok zengin bir yumurta. Kesinlikle eğer ki bütçeniz el veriyorsa, alabiliyorsanız kuşlarınıza mutlaka haftada bir, 10 günde bir sunun. Ben öyle yapıyorum. Elimden geldiğince bulabildiğim zaman kesinlikle kuşlarıma haftada bir veya 10 günde bir mutlaka sunuyorum. Haftada bir mutlaka zaten kesinlikle haşlanmış tavuk yumurtası sunuyorum. Hatta onunla ilgili videom da var, izleyebilirsiniz. Part videomuz da var. Bulabildiğim zaman da çoğu zaman bıldırcın yumurtası da alıyorum. Bakın böyle. Kendi küçük ama lezzeti büyük, değerleri büyük olan bir yumurta. Bıldırcın yumurtası hiçbir şey katmadan sadece haşlıyorum. Kabuklarını soyup ikiye kırıp kuşlarımın önüne koyuyorum mamala. Gerisini zaten kuşlarım hallediyor. 24 saat bitiminden sonra, yani bir gün sonrasında da kalan bir parça marça olmuşsa da onları alıp atıyorum. Çünkü yumurta çabuk bozulan bile bir şey. Arkadaşlar diyeceklerimiz bunlar. İnşallah güzel bir konuyla, haftalık bir konuyla yine Allah kaza bela vermese karşınızda olacağız. Bıldırcın yumurtası bulabiliyorsanız kuşlarınızın Önden eksik etmeyin. Biliyorsunuz ki biz bu canlıları çok seviyoruz. Bunlar benim küçük çocuklarım. Onlar benim için çok değerli. Elimden geldiğince, bütçem el verdiğince birçok şeyi önlerinden eksik etmemeye çalışıyorum. Çünkü yemle suyla olacak iş değil bunlar arkadaşlar. Yani canlarımızın önünden sevdiklerini, istediklerini elinizden geldiğince eksik etmeyin. Yani biz bu canları eğer seviyorsak, değer veriyorsak hak ettiklerini de verelim. Bıldırcın yumurtası da ben vereceğim şimdi kuşlarıma. Birazdan gideceğim, kaynatacağım, soğuyup gelme. 15 dakika sonra inşallah kuşlarımın önünde olacak. Onlar da gönül rahatlığıyla yiyecekler. Bunu da dedik video çekelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.